Evet efendim herkese selamun aleyküm. Ne yapıyoruz bugün? Bugün nereye gidiyoruz Ayşe? Gel.
VİALAND.
Bugün nereye gidiyoruz?
VİALAND'e gidiyoruz.
VİALAND'de ne yapacağız Ayşe?
VİALAND'e dibine kadar eğleneceğiz.
Peki bugün yanımızda kimler var?
Ben varım.
Kadir gün hakkındaki düşüncelerini merak ediyoruz.
Çok iyi bir gün. Yorumum bu.
İyi bir gün mü?
Çok.
Evet. Bugün neler yapacağız?
Evet arkadaşlar. Şimdi Ahmet abi Aysu'ydu.
Dur bekle kolum hareket. Uzun makarna gibi bir kanal açalım sana.
Evet.
Şey ismi ne olsun?
Mal makarna.
Yok Mal Fiyonk.
Mal fiyonk.
Fiyonk makarnanın çeşidi ya.
Hem penna da olur penna.
Hayır.
Penna, pen arabiyata mı?
No papağan. Papağan.
Evet evet.
Hayır ben fethuttine.
Penna Netherlands.
Köri soslu ama.
Ben fettuccine alfredo istiyorum.
Fettuccine Alfredo. Yenmez bu arada Fettuccine Alfredo. Mantar falan hiç güzel şeyler değil yani.
Güzel. Tam köylü makarna. Tam ben buldum.
Köylü diyor ya köylü makarna anlamı.
Bir şey söyleyeceğim ben buldum.
Ne buldun?
Pembe fiyonklu makarna.
Olmaz öyle.
Ya siz niye malı yakıştırıyorsunuz bana?
E, ma- manyak mısın? Öyle bir şey yapar mıyız biz? Benim orada bahsettiğim mal o mal değil.
Gel. Ben şöyle Ay sabah çıktı. Allah sizin be.
Abicim insan mı olsun?
Tamam hadi yeter. Video tamam, video okey.
Aa, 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 Ben çekeceğim.
Allah sizin belanızı versin.
Lüfer getir hediye. Ben oraya kadar getireceğim seni yerine.
Ha. Ben yapacağım.
Litelamın eliya. Lüfer hediye.
Ahmet. Lan kulaklığımın sesini sonuna kadar sesini sonuna kadar açtım.
Çavrışamın.
Yine senin sesin var ya.
Çavrışamın.
Ne yapıyorsun?
Vebamın. Ezede karşı.
Ezine haşım Tüsebe babım.
Tüse vebamın. Çavrışamın. Vebamın. Ezede karşı.
Ezine hoşum Tüsebe babım.
Tüse vebamın. Ne demek? Çavrışamın.
The black of my eyes.
Verebamın.
Come on, come on.
Çavrışamın.
To black of my eyes.
Verebamın.
Come on to me.
Ezede karşı.
I'm so ill
Tüse vebamın.
because of you. Ayşe sen de geç.
Gırpa.
Elin etmiş ellerine.
Gırpa.
Elin ettin üzerine.
Gırpa.
Sonra senden zaydım.
Gırpa.
Elin olmuş ellerine.
Gırpa.
Elin ettin üzerime.
Gırpa.
Elin ettin üzerime.
Gırpa.
Ya Senden farkı
Gırpa.
Elin olmuş ellerine.
Gırpa.
Benim ettim güzeline.
Gırpa.
Para senden.
Gırpa. Gırpa.
Geldik. Şimdi biletlerimizi alacağız. Bir eğlendi çek Azat. Şimdi önce biletlerimizi alacağız. İçeride minik büfeler var. Sonra devam edeceğiz.
Biliyorsun değil mi şu an orası
Nefes kesene doğru geldik. Şu Azat buradan. Azat buradan. Azat buradan. Kesene biniyoruz. Binmeden önceki düşünceleri alalım. Ayşe fikirlerin de binmeden öncesinde.
Çok korkuyorum çok. Hadi cistak cistak oynatalım iyi iş yapıp iyi para kaldıralım 9 İstanbul. Bunu da çektin mi? Özel editleyeceğim. Bir ses koyacağım oraya var ya.
Böyle mi kocam?
Evet.
Oğlum bu hayatta çalışmak da zor ya.
Niye?
Baya Baya lan.
Sadece kemer bağlıyorum oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Abi bir şey yapabilir miyim? Ver bana.
Ben 10 yıl önce binmiştim.
Ben de seni, ben seni çok...
Ee, fiyatlar çok artmış. 10 yıl önce 70 liraydı.
Peki
Şu an 1000 küsür.
sen bin lira mı verdin? Kolundaki bileklik hiç öyle demiyor.
YouTuber, YouTube'da iyi para var abi.
Babanın
Değil mi abi? Aynen. Herkes YouTuber olsun. Bunu öyle biliyor musun?
Abi güzel para var. Vergisiz, cartsız, cırtsız. İyi. Çek çek treni çek, treni çek, treni çek abi. Treni çek abi.
Anasını ben, ben vazgeçiyorum ya.
Sen en önüne binin.
Şurası çok ben önüne binerim.
Ben izledikçe
Çenem, çenem bile titriyor.
Nefes kesen tepki.
Çok kötüydü. Binmeyin.
Ayşe geç.
Abi o kadar eğlenceliydi ki. Bir daha binmek istiyorum ama binemiyorsun diyorlar.
Abi sen geç ben kendim giderim.
Ben sonunda bir daha bineceğim.
Yani eee, güzel bir eee, tren. Eğlenceli yani ama reisimizin yaptığı YHT'ler çok daha hızlı. Bu şekilde benim yorumlarım. Kanala abone olmayı
Like atmayı.
unutmayın. Deyiz. Arkamda şöyle abi ve oğlan var. Hocam adın ne? Melih. Melih ne haber? İyi Allah'a şükür. Kadir, Ayşe, Azat.
Sen çekiyorsun. Hızlanacak mıyız? Oğlum sen
Melih de var ya bizi yiyor.
Görürsün abi kim kimi yiyor.
sen Melih misin? Melih mi? Ça soy ismi Çağlar mı?
Ne geçildi?
Ana şeye burada şey
Şu an, şu an çok mutluyum. Bakalım birazdan ne olacak.
Zaten benim en sevdiğim dizi de Vikings.
Aynen ben de oğlum ne izliyorduk ha TRT çocuklar.
Ragnar Lothbrok. Hayır. Ben dizi olanından bahsettim.
Oğlum ondan ben, ben onu bilmiyorum.
Büyük olandan.
Tamam bu iyiymiş hadi. Grıpa. Grıpa.
Neler oldu yüreğime.
Grıpa. Ananı Bu alet icat edenin amına koyayım. Grıpa.
Gırpa. Neler oldu?
Grıpa.
Kimin aklına gelmiş bu bunun aleti ya?
Tamam inek hadi ya.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Neler oldu yüreğime.
Grıpa.
Elin olmuş ellerine.
Grıpa.
Ana sen.
Ayşe geçin yanına. Azat geç. Ustam, Azat ustam bugün bize ne yapacaksınız?
Bir de yapalım. Çok basit.
Evet arkadaşlar Sırat Köprüsü'ndeyim.
Sırat.
Günahlarımdan dolayı geçemiyorum.
Yüksek sesle tekrar söylesene.
Allah'ım. Evet arkadaşlar Sırat Köprüsü'ndeyim. Günahlarımdan dolayı geçemiyorum. Titriyorum gördüğünüz gibi. Cesaretli olsam kendimi bırakırdım. Ben gelmeyeceğim.
Gel. Azat geldi sen de geliyorsun gel. Azat yürü. Tamam böyle atarız.
Ay bak bir de yürüyerek
Ahmet kaldır Ahmet. Ahmet uçma bir çok direkt
<laughs> Çık. Yapmış mıydınız böyle İzmir'de? Kadir gel. Gel gel. Yap.
Çekme ya. Geliyorum ben geri ya.
Dur dur tamam gel.
Bu adama abone olan Allah onun yani bildiği gibi yapsın. Bak kameraman olalım neredeyim ya? Küfür ediliyor musun?
Hayır.
Down, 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 down. Down, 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 down.
Haklısın.
İkinci kere bindik. Kadir'i zor ikna etmiştik. Üçe bir anda bir gareyanla geldi.
Bıraksam gidecek.
Gideceğim binmek istemiyorum.
Şu an binmek istemiyor. Kadir'i çek. Haydi biniyoruz. Girdik. İsminiz ne hocam?
Rüzgarla doğru.
Rüzgarla Doruk. Rüzgarla Doruk'a teşekkür ederiz. Çünkü onlar bize en önü verdiler. Eyvallah Rüzgar ve Doruk.
Çekil. Abi ekleyeyim mi ben bunu?
Buradan SS alırsınız tamam mı?
Oğlum ünlü lan 510 bin abonesi var.
Çektim.
Aynı zamanda oyuncuyum. Gir Instagram'a.
Abi.
Egolu Ahmet. Abi beni çek.
En az evet. Sevgilerle SS alırsın. Gel sen de gel. gel.
Enes Batur'u Kuzey Enes Batur'u biliyor musun?
Abi benim de hayalim Oyuncu olma.
Enes Batur Enes'in kanal arkadaşı.
Instagram'dan yazın bana ben size ajans falan gönderirim.
Abi neydi? Ben ben Abi.
Hayaller Paris.
Insta'dan link koyacağım.
Hayaller var.
Giderim.
Personelci giremez.
Yatırımcıyım.
Buyur. Neler oldu?
Gırba.
Video finali için İstanbul Sultanbeyli'de Ömer Faruk Bey'in yanına geldik. Ömer Bey nasılsınız? Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz Ömer Bey. Ömer Bey neler yapmaktasınız boş vakitinizde? Ama bu şu telefonu bir bırakın bir sohbet edelim Ömer Bey. Bakar mısınız orada beyefendi size sesleniyor.
Ömer Bey, Ömer Bey, Ömer Bey.
Ömer Bey. Bakın bir şeyler diyor.
Kameralara konuşur musun?
Çok.
Yok yok bir şey olmaz. Ya fazla karıştırmasana bir şey olmaz.
Mehmet amca bu çatal kaşık boş mu? Tamam.
Ya ye de gör. Bak yemek.
O ne lan?